Ama ruhum ölü.
Günaydın.
Girişi yaptığın için teşekkür ederim. Muğla'ya gidiyoruz. Sen hocanı unut, ben unuttum.
Teşekkürler.
Dünyanın en güzel fırınına geldik. Fırın dan.
Bu kadar güzel olduğumu bilmiyordum.
Maşallah hocam, maşallah.
Havamız azalmış. Biraz hava basalım.
Hava şart.
Aman aman nerelere geldik. Deyip açlıktan.
Burası kaçıncı yüzyılda akrabalarının
Dedemin evet,
Isparta
Isparta sütçülerden gelip
medeniyetin başkenti.
buralardan gelip Sadıkcan ve ailesiyle tanışmam.
Cenab-ı Allah kimseyi açlıkla sınamaz.
Orman.
Romalılar da olabilir. Bu Roma'da <clears throat> Sezar'dan önce mi? Sezar'dan önce herhalde. Bir tane imparator var. İmparator adı şey Caligula. Gaius Anastasius bir şeyler, Bakasetas falan.
Bakasetas. Ben ne alaka? Amk.
Şimdi bu adam tam bir manyak. O zamanlar senato menato var yani, öyle şey gibi düşün.
Şu an uyduruyorsun.
Avukat. Uyduruyorsam Allah belamı versin. <laughs> O kadar yemin ediyorum.
Senato, Menato, Hanatos, Manatos dedin ya, <laughs> orada ben şüphelendim.
Hayır ya. <laughs> Bu kolpa yapıyor gibi. Bak. Lan oğlum benim şeyimde bir nickname'im bile Caligula. Adam harbi manyak.
Hangi nickname?
Oyunda.
Hangi oyun?
Peste.
Bu adam tam bir manyak. Bu adam nasıl bir manyak biliyor musun? Senato üyelerinin hepsinin karısıyla birlikte oluyor. Herkese diyor ki saçınızı diyor 3 numaraya vurduracaksınız diyor. Ben istersem ağlayacaksınız diyor. Ben istersem güleceksiniz diyor. Atını şey yapıyor.
Say you need a break, yeah. I struggle to see what your reasons are. Sitting
Çocuğumu sınava getirdim. Evet sayın seyirciler.
<laughs>
<laughs> Neyse. Sadıkcan sınavdan çıktı canım hocam. Nasıl geçti sınavın?
Çok zordu. Çok heyecan yaptım.
20 dakikada halledip geldi. Evet, girerken eller ayakları böyleydi.
Böyleydi.
Neyse, benim başım ağrıyordu. Eczaneye uğradık. İlaç falan aldık. Sonra. <laughs> Neyse, Ula'ya gidiyoruz.
Ula'ya. Ula'da göl varmış.
Boş muhabbeti bırakalım. Göl. Nasıl göl?
Varmış demeyelim. Önceden gittik. Biz biliyoruz burayı.
Bir daha gidelim dedik. Kaç sene oldu gitmeyelim. Ve beraber de gitmedik herhalde.
Pandemide gitmiştik. Tam kapanmadan.
Ha doğru, her yer kapalıydı. Hatta oturamazsınız, gidin buradan dedi.
Ayakta durabilirsiniz anca dedi.
Oturunca mikrop kapıyormuşuz. <laughs>
Salak mısın Cemile?
Öyle, ben öyle anladım. <laughs> Neyse, Ula Göleti'nde görüşürüz. Şunu fark ettim ki uzun zamandır su almıyormuşum. Bir suya 10 lira verdim. <laughs> Hatta iki su alacaktım.
Suyu ben aldığım için
5 lira götürüyordum, yeter mi dedim. <laughs> Yetmez dedi. Sonra 15 lira aldım yanıma, yine <laughs> yetti. Uzun uğraşlar sonucu bulduğumuz yol.
her defasında ilk ışıktan dönüp Kötekli'ye geri dönüp Kötekli'den tekrardan Ula'ya doğru geliyoruz. Gelirken Muğla yol üzerinden solda kalıyor değil mi? Aynen. Solda. Marmaris'ten gelirken sağda. Bu engin ve derin bilgiyi de sizlere vermiş olayım.
Giderken sol, gelirken sağ.
Gider ben de dedim.
<laughs> Ben de evet sayın seyirciler gelmiş bulunmaktayız. Göl kurumuş.
Amcalar. What the fuck?
Bodrum bütün sularımızı bitirince.
Oha, Bodrum'la ne alakası var?
Sular Bodrum'a gidiyor ya.
Buradaki sular Bodrum'a mı gidiyor?
Herhalde yani.
Oğlum harbi bitmiş lan. Aga be.
Aa, hiçbir şey kalmamış. Niye geldik o zaman?
Sitting in your bed, silence breaks My heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are, 'cause it's fake, yeah.
Önce hep buralara kadar doluydu. Ama gün geçtikçe. Dayılar ne yapıyor be?
Gençliğim gibi kurumuş.
Aga be.
Now I only wanna get away from where we are, 'cause it's fake, yeah. Say you need a break, yeah. I struggle to see what your reasons are. Sitting in your bed in silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are, 'cause it's fake, yeah. Say you need a break, yeah.
3 bölümden oluşuyor. 1, 2, bir de karşı tarafta mı vardı? Kafe. 2 galiba ya, 2. Bu zipline dedikleri bu muydu? Zipline mi? Neyse işte. Şu aparatla karşıya doğru geçiliyor. Ama aktif değil şu anda.
Struggle to see what your reasons are. Sitting in your bed in silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I
Şu arkadaş az önce bir balık tuttu.
from where we are,
Aynı zamanda sonrasında şu kazlar buradaydı. Burada olduğu için <laughs> balık tutamadı.
Say you need a break,
Yemleniyor bir de.
I struggle to see what your reasons are. Sitting in your bed in silence breaks my heart.
Eskiden çok doluydu bu su. Baya baya doluydu. Yani şu aşağıki seviyeler falan hiç gözükmüyor. Ama tabii ülkemizin şartları. Yeliz gibi bilinçsiz tüketiciler.
Şimdi diyecek Kemal Kılıçdaroğlu, benim de suçum var.
Ve buradayım. Siz de buradasınız.
Suyun azalmasında.
Kılıçdaroğlu mu?
Misal. Hep onu suçluyorlar ya.
Niye siyaset karıştırıyorsun ya?
Hep onu suçluyorlar ya.
Olmaz mı? İnemiyorum. Pantolonum da yırtılacak.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Ne yaptın?
Ben yapmadım. Sen yaptın.
Ve şimdi dönüş yolu. Ne yapıyoruz? Yeliz'in kuzeninin yanına gayfe içmeye gidiyoruz. Kahve içip sonrasında Yeliz bana papay ısmarlayacak.
Ben dilenciyim, sinyalciyim. En azından kendi işim, kendi
Zaten oğlum bak. Deri ceket istiyorum.
Al.
Para ver.
Küçük akraba ziyaretinden sonra
Gidemiyoruz.
AVM'ye gidiyoruz.
Rüya Park AVM'deyiz. Fırfırla beraber.
Fırfırım.
Dalga geçme Yeliz.
Şimdi bu güzel değil mi yani? Bak bu kombin. Deri pantolon. Havuç şeklinde. Hepsi bu ne ya?
Sen Murat Övünç müsün?
Dalga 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 dalga.
Hı?
Fırfır.
Fırfır.
Kendisi kıyafet bakmak için benim baktıklarıma bahane buldu. Moralimi bozdu. Sonra biz de erkek bölümüne çıktık. Bunu genelde kadınlar yapıyordu ama.
3 aydır deri ceket alacağız. 3 aydır.
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, sempatik Ercan, çılgın Ayhan.
Bağırırım buralarda.
Hadi öptüm, bay bay.
Açım derim.
Bunun üstüne bunlar güzel olur aslında.
Kaç para?
Ahmet 1700.
400. Şaka yapıyorsun ya. Harbiden mi?
Evet.
174 aşkım. Manyak mısın?
174 mü?
Ha işte ben bu kadınla evliyim abi.
Hayır ya.
Cahil olduğunu bilseydin programa gelmezdim.
Ha,
Evliyim.
alışmışım uçuk fiyatlara.
Nasıl? <laughs>
Ha.
Babası olsa üniversite mezunu bu der.
Sen nasıl mezun oldun?
Bak arkadaşım, yemin ederim açım. Seni yerim, sıçmam.
Allah. Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Duydun beni. Açım.
Nereye gidiyoruz?
Ekmeğe. 12 adama denk geldik. 12 dev adamı. <laughs> Popeyes'ten siparişi verdik. Güzel bir hatunla ekmeğimizi bekliyoruz. Ama çok acı. Çocuklar nasıl ama? <laughs> Oğlum hepiniz,
Kendimi cüce hissettim ya. Benim hissetmem normal de.
benim bile bir egom kırıldı. Böyle bir ulan ya falan.
Kırarlar işte, üzerler.
Ben dedim neredeyim ben?
Üzerler.
Adamlar 5 metre boyu var.
Zaten bir uzaklaştık, bir fark ettim.
Neden?
Bunlardan.
Yazıklar olsun.
Ne ki bunlara göremedim formalarını.
Basketbolcu, basketbolcu. Anadolu Efes yazıyordu gibi. Altyapı falan olabilir. İşlerindeki o sarışın çocuk çok yakışıklıydı. Kuş. Nerede o? Şurada herhalde oturuyor. Biliyor yani kendini. Çocuk şey yani böyle. Bize bak bir de atmır gibiyiz anasını satayım.
İşte ya böyle olmalı insanın hayatı.
Tamamen aileyle alakalı.
Mutlu musun? Yemeğine kavuştun.
Muğla'nın yöresel lezzeti.
Herkesin denemesini tavsiye ederiz.
Herkesin denemesini tavsiye ederim.
Muğla'ya gelince de Popeye.
Popeyes. Yani Orta Doğu ve Balkan'dan en iyi kanatsız tavuk.
Yanlış anlama. Biz bunu espri yaptık.
Ellerim bomboş. Yüreğimde bir sızı. Hiçbir şey alamadık. Çünkü hiçbir güzel bir şeyler yok.
Hayat abi internete düşmüş.
Kaç defa bir dedim onu da bilmiyorum.
Hayat internete düşmüş.
Evet ya, böyle hadi gidip deneyip alalım diyorsun ama hiçbir şey yok.
Hiçbir şey bulamıyorsun mağazada.
O yüzden biz de dönüyoruz.
Hoş değil ya. Böyle olmamalıydı.
Bye.